Keta.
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 Keta. Kete, keta, keta.
Un.
Çok ismi var.
Ne ismi?
Keta diyorlar bazıları, bazıları kata diyor, bazıları kete diyor. Yani kim kete diyoruz, evet.
Biz Türkiye'de kete diyoruz ama bizim ketemizin biraz
Biz kete deriz.
Evet,
değişiği.
Evet.
biraz değişik şey. Tamam.
Sayıyorum. 1,5 su bardağı un, 125 gram tereyağı, 1 adet yumurta, yarım su bardağı yoğurt, yarım tatlı kaşığı karbonat, 1 paket kabartma tozu. Dolgusu için 1 yemek kaşığı tereyağı, yarım su bardağı şeker, yarım su bardağı un. Üzeri için 1 adet yumurta sarısı, 1 su bardağı sütümüz olacak efendim.
Bu üzeri için.
Dur ayıracağım şimdi.
Tamam.
Kafan karışmasın diye ayırıyorum, anladın mı bunları?
Evet, evet.
Daha rahat.
Tamam.
O tahtayı da oradan aldım Serpil.
Ha tamam. Doğru.
Şimdi hamur yapacağız.
Serpil, topuzun böyle tam kaynana topuzu olmuş.
Canım. Aa, kaynanın şurada olur Nermin. Bu balerin oldu.
Ha şeyle cennetle şey mi yapacağım?
Evet.
Dans yapacağız.
Evet. Bir öğretmiyorsun, gelip burada hop diye dans ettiriyorsun.
Vallahi bak senin ismini zikrediyoruz burada sen yayında yoksan. Cennet gibi oynuyoruz diyoruz.
Ha.
Evet.
Tabii senin ismin geçiyor yani.
Öğreteyim. <laughs>
Kulaklarını çınlatıyoruz Cennet.
Yayın öncesi öğretmen lazım Cennet. Sonra seninkisi gibi yapamıyorum ben.
Balerin topuzu olmuş doğru. Kız balerine mi başlıyor?
Yok. Pilates'e başlayacağım Nermin.
Parmaklarının üstünde böyle yürümen lazım.
O.
Yürüsene bakayım yürü.
Onu Çağla Şikel yapıyor.
Şöyle bir yürüsene bakayım.
Yok yürüyemem.
Hadi ne olur.
Yürüyemem.
Ne olur, ne olur.
Pabuçlarım hiç müsait değil Nermin.
Onlarla çok rahat olur. Benimkilerle olmaz.
Yok yapamam ki ben.
Böyle tam parmaklarının üstüne Serpil.
Sen yap bakayım.
Ben bunlarla çok zor.
Benim de zor.
Spor ayakkabılarla olur. Hadi Serpil gel.
Yok yapamam.
Hatırımı kırma Serpil.
Kıt nasıl yapayım ben? Böyle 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 nasıl yapayım ben?
Şöyle. Ha bak. Aa yaptın kız. Kaldır.
Bak o da ayağıma git.
Ellerini de havaya kaldır.
Bakmasana bir bakma.
Tamam. Kaldır Serpil. Ellerini havaya kaldır. Ha bak.
Cennet gibi oynayacağım, korkmayın. Cennet böyle oynuyorduk değil mi kız?
Evet.
Evet.
Ya bak böyle böyle.
<laughs> Aynı.
Yayın öncesi öğretmiyorsun, burada şey oluyorum.
Kız Serpil yapmam dedin ama yaptın ha. Esnek kadınsın.
Seni de kıramıyorum aşkım.
Ha parmaklarının üstüne çıkabildin. Aferin.
Tabii sen bakma ben azıcık.
Bir Çağla Şikel, bir Serpil yani.
İşte. Azıcık tombulumdur mombulumdur ama yaparım yani.
Vallahi.
<laughs>
Yaparsın tabii. Efendim ne yaptık? Cennet anlat. Kaçırdım.
Şimdi un ile yumuşak tereyağı harmanlıyoruz birlikte.
Hı hı.
Sonra yumurta, karbonat, kabartma tozu ve yoğurt ekliyoruz.
Hı. Serpil.
Ve yumuşacık bir hamur yapmamız lazım.
Hı hı. Oraya un gerekecek değil mi aşkım?
Evet, şimdi un gerekecek.
Ben şimdi sana veriyorum tatlım benim.
Serpil'le balerine düştük. Şeyi kaçırıyorduk keteyi.
<laughs> Anlatırım ben, problem değil.
1,5 su bardağı un ama unu biraz fazla alacak.
Evet.
125 gram tereyağı, 1 adet yumurta, yarım su bardağı yoğurt, yarım tatlı kaşığı karbonat, 1 paket kabartma tozuyla güzel bir hamur elde edeceğiz. Ele yapışmayan yumuşak kıvamda.
Evet.
Tamam. Alalım Serpil kök.
Şu etrafını bir alayım mı?
Çok misafirimiz gelecek bugün, sıçrattık.
Evet.
Yok ay kaldırdı kız kaldırdı.
<laughs> Siz yapın diye.
Gel Cennet'im sen şuraya gel ya.
Yapın diye kaldırdım diyor.
Şu arkadaş ben buraları topluyorken kızıyor bana. Aktüel.
Al Serpil köküm.
Ama toplamak lazım yani.
Ha. Senin önüne geçiyorum diye.
Hı hı.
Mutfak. Bir de bir daha.
Evet. Elden ayrılana dek böyle yavaş yavaş un takviyesi yapıyoruz. Şimdi gelişi güzel bir un ölçüsü veriliyor izleyicilerim. Hani ekranda 1,5 su bardağı diye geçiyor ama sizin onu kendi el ısınızla yoğurduğunuz hamurun kıvamına göre ekstra veya daha az un kullanma şansına sahipsiniz. Birden un asla hiçbir hamur işine verilmez. Yani tam ölçüde olmuş olsa vermeyin nacizane. Bu şekilde size söyleyeyim.
Evet.
Bakın yavaş yavaş toparlaya toparlaya.
Bu şey çünkü bu yeter değil.
Hı.
Çünkü sıvı şeyler, tereyağı farklı oluyor. O yüzden unun da ne kadar yani koyacağımız belli değil.
Hı hı. Çekeceği belli olmuyor.
Çünkü her yerde tereyağı, yoğurtun sıvılığı bambaşka.
Evet, un da farklı olabiliyor.
Benzemiyor maalesef. Evet.
Daha çok sıvı çekebilen unlar var, daha az sıvıyı çeken unlar var. Yani aslında bu mutfakta zamanla sahip olabileceğiniz bir yetenek. Yani profesyonelleşmek adına yaptıkça efendim kendi göz kararınızı uygulayarak lezzetlendirebilirsiniz tariflerinizi.
Sırpım şunu çeker misin? Teşekkürler. Tamam tamam.
Kıvamını ayarlayabilirsiniz. Bizim için şu an aşağı yukarı 2 su bardağı kadar un kullanmış olduk. Ve gayet güzel bir hamur oldu. Cennet el buraya koy istiyorsan ben onu toparlayayım aşkım.
Ben şey görüyorum. Daha un yapayım mı yapmayayım?
Ben İyi midir?
İyi, yeter bu. Evet, yeterli.
Evet.
Çok sert olmaması lazım da o yüzden.
Çok sert. Yumuşak yaptım. O zaman bunları çok koymayayım.
Evet, yumuşak onları çok koymamamız lazım.
Evet.
Cennet. Bak anneannen şimdi görecek diyecek bak kabı temiz değil.
Eldivenlerle de zor.
O yüzden <laughs> temizliyorum. Şimdi anneannem oradan izliyordur.
<laughs> Tabii.
Aman. Anneanneden fırçayı yemeyeyim diyor Cennet.
Evet.
Fırça demez de söyler yine şey yap diye.
Değil mi? Onu annem ıslatırdı Serpil, öyle kap şey kalınca birden hamura koymaz.
Sıvı yağ.
Birazcık
Evet.
Ama sıvı yağ da güzel oluyor.
suyla ıslatır.
Hemen topluyor.
Tabii.
Biz sonda şey yapıyoruz. Sıvı yağ ekliyoruz temizlemek için.
Ki elini de temizliyor değil mi?
Hı hı.
Evet. Her şeyi temizlemek için.
Hamur ne sıçradı Serpil.
Aa kalabalık misafirimiz var.
İyi.
Çok güzel oldu.
Tamam. Bunu ayırayım ben.
Evet, onu alalım sonra yaparız.
Ver canım sen. Hı.
Hı.
Açacak mıyız?
Evet, bunu açacağız. Ama önce şeker, bunları iç harcını yapacağız. Sonra açacağız.
Tamam.
Bu biraz beklesin.
Oldu mu bu Cennet?
Evet, oldu.
Bak bakayım istersen.
Çok güzel.
Çok güzel oldu.
Çok seviyorum hamuru ya.
Ben de seviyorum. Aynı kafadayız Cennet.
<laughs> Ay.
Bak. Hı.
İnsanlar hamursuz nasıl yaşıyor? Nasıl yaşıyor onu anlamış değilim yani.
Hamursuz nasıl yaşıyorsunuz anlamış değiliz yani. Öyle bir dünya yok. Hamur varsa varız.
Bunu alayım bunu.
Kap lazım mı sana?
Böyle kap, evet, böyle kap varsa alayım.
Ha tamam bir saniye. Benim unumu şuraya ben alırım.
Hemen elime bir su tuttum.
Bana verir misin?
Tabii ki.
Cennete.
Aman aman aman.
Oh, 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 oh. Maşallah. Bol buldunuz herhalde bugün.
Ama ne yapayım? Hijyen Nermin, leke oluyor.
Çok hijyen olmuş bugün ama biraz fazla.
Tam değiştiririm ben sana, dert etme, var benim temiz yedek bezim.
Şey, hafiften migrenim tutuyor ya benim gözüm böyle.
Çok kuru olması lazım.
Ha çok kuru, dur bekle bekle.
Şuradan giriyor efendim tatlı tatlı.
Ben şimdi yok edeceğim onları, hiç kullanılmamışlarımı çıkarayım bari.
Aynen aynen.
Görüyor musun? Çeyizimdenkileri çıkarayım.
Çeyizindekileri çıkar.
<sighs> Tamam.
Şimdi iç harç yapacağız.
Evet. İç harcı çok kolay.
Ketenin iç harcını yapacağız.
Cennet bundan çok emin olamadım. Bu çok kurumadı. Al sen onu.
Tamam. Tamam. Tamam.
Gideyim çeyizimden çıkarayım bari.
Şimdi un. Tamam, un. Şeker ve tereyağı ilave edelim.
Şekeri koyduk.
Ama şekeri de yani birden yok.
Tereyağı eritmemiz gerekiyor mu?
Böyle yumuşak. Birden koymayın da biraz birazdan.
Eldivenlerini değişebilirsin Cennet istersen daha rahat olur.
Olur.
Evet. Yoğurdu da koyacak mıyız?
Varsa yok bir şey.
Ha, elini yoğuracaksın, tamam.
Böyle.
Yoğurt?
Yok, lazım değil.
Yok. Üstüne mi?
Sütle yumurta sarısını yoksa yoğurt ile yumurta sarısını karışıp da yapabilirsiniz.
Biz normalde bunu kavuruyoruz kete hamuru yaparken.
Üzerine yapacağız. Evet, biz kavurmuyoruz.
Siz direkt çiğden.
Diğer, evet, çiğden yapıyoruz.
Hı hı. Ne koymuştuk içerisine? Un, şeker, yağ.
Un, şeker, evet.
Çok enteresan. Çok farklı bir lezzete dönüşme olasılığı var gibi izleyicilerim.
Bana şu an
Ne diyoruz?
daha un lazım.
Var mı? Hemen yorumlarınızı yapın Nermin'in Enfes Mutfağı'na. Daha önceden böyle çiğden un, tereyağı, şekerli bir karışımla yemiş miydik bu çöreği?
Var mı?
Gideyim ben kazandan çuvalımdan onu alayım.
Tamam.
Unum bitmiş de çuvalımda.
Kazanımda. Kazanıma düştü.
Bu benim evimde un biraz daha şey olduğu için
Gideyim doldurayım bari.
Heh.
galiba daha çok lazım burada.
Hı hı.
Anlatacağım ne kadar un lazım.
Hı hı.
Böyle toz gibi olması lazım.
Hı.
Küp küp değil de yani toz haline getirmemiz lazım.
Evet.
Çünkü üzerine ve içerisine bunu serpeceğiz.
Hı hı.
Ve bir de artı un alacağım.
Muhteşemsin. Cennet, gerçekten bunları evde deneyip geliyorsun değil mi burada yapmayı?
Ya tabii. Yani <laughs> kafamdan alamam.
Helal olsun. Çünkü bakıyorum şu an hani bütün püf noktalarıyla anlatıyor. Yaşayabileceğiniz sıkıntılardan bahsediyor. Bu çok önemli aslında. Hani ne kadar un vereceğimizi söyleyeceğim demesi bile kendinden o kadar emin olduğunu gösteriyor ki helal olsun yani gerçekten.
Evet. Evet, birazcık.
Ama un yetmedi kıza, görüyor musun? <laughs>
<laughs>
Ben <laughs>
Farklılık yüzünden yani
herkesin unu biraz daha farklı olduğu için
bu kadar yeter.
Okey.
Evet.
benim evdeki unumla aynı değil dedi Cennet. Burada da tam püf noktasını verdi.
Ama bir şey söyleyeyim mi Cennet? Benim unum süper kalite.
Benimki daha düşük olabilir. <laughs>
Benimki daha da süper Serpil. Ne diyorsun sen yani?
Ya hiç unuma şey ettiremem.
Yeni çuvalımız geliyormuş Serpil, gözün aydın.
Tamam.
Bak çok samimi söylüyorum, bu reklam değil, gerçekten çok beğeniyorum. Bak. Sen de beğenirsin.
Şimdi soracaklar. Yazalım bari.
Bu hazır.
Hı.
Tamam.
Şey yazar kızlar.
Böyle olması lazım.
Soru paylaşalım.
Bu.
Hı hı.
Evet, şu an sen bunu iç harcına getirdin.
Toz hali.
Aynen öyle.
Evet. Şimdi bir kısmı bana şey lazım.
Heh.
Küçücük böyle var mı kap?
Bulurum.
Bir de 5 kısmını,
Nasıl?
Efendim?
5 bu kısmını ayıracağız.
5.
Bir de 5.
Ha, bir de 5 kısmını ayıracağız. Ha aman.
Evet. <laughs> Çünkü üzerine
Matematik yapmamız. Ha ben de bir...
5'te birini ayıracaksın.
Ha, onlar tersten söylüyor.
5'te birini. Biz 1'de 5 diyoruz, evet.
Ha.
O yüzden.
Ben de bak ne kısmına?
Hı hı.
Next. Tamam, bu yeterli olacak.
Olsun, anlaştık elhamdülillah.
Şey gibi, yulaf gibi oldu ha, ne güzel.
Hı.
Bunu içine koymayalım.
Bak buralar temizdir ha, çamaşır sularla silerim.
Koymayayım. Olsun.
Rahat olun.
Tamam, şimdi oklava da
Hı.
Siz
alabilsem.
Doğrusun.
cennet yarı yarıyayı nasıl söylüyorsunuz aşkım?
Hı.
Yarı yarıya.
<laughs>
Nasıl diyorsunuz?
50.
50. Yarısını yarı yarı, yarı yarıya.
Yarısının yarı yarıya yani. Öyle. Evet.
Aynı şey. Türkmence de aynı. Yarısı, yarısı.
Değil mi?
<clears throat>
Yarısı.
Aha.
Yarısı.
Yarı.
Serpil ne aradım bulamadım. Kurban olayım.
Oklava. Evet, tamam. <laughs>
Şimdi açıyoruz efendim. Gördüğünüz üzere.
Çekebilir misin?
Bu
Gel aşkım.
Kokuyor.
bizim için iyi midir Cennet?
Bu yok, bize şey lazım.
Ne?
Kap değil de fırın tepsisi.
Tepsi.
Ha, normal fırın tepsisi.
Evet.
Okey.
Çünkü kurabiye gibi bir şey yani.
Cennet görüyor musun? Seni görünce İngilizcem gelişiyor kız.
<laughs>
Okey.
Çünkü şeydir ya, şimdi o birazcık şive olarak farklı konuşuyor ya, bizde şey vardır.
<laughs>
Şimdi karşı taraftaki şiveyi duyunca mesela biri sen İngilizce konuşurken diyorsun ya, sen de İngilizce gibi konuşmaya çalışmazsan Türkçe yorumluyorsun.
Tarzanca konuş.
Şimdi ben de falan diye giriyorsun aslında, kaptırıyorsun.
Bilirsin, bilirsin, çok güzel konuşurum Tarzancamı.
Tabii, tabii. Seninle bir gün yurt dışına gitmek lazım, İngiltere falan Serpil.
Ha giderim kardeş. Her yere gideriz Allah.
Özbekistan'a gitmiştik.
Hı.
Kapılar
Aa.
Özbekistan mı?
açılsın.
Ayol bir tane Türkçe bilen yoktu biliyor musun? Şey, Cennet.
Özbekistan'da yoktu.
Ben gideceğim. Bir hafta sonra göreceğim yani.
Ama
Özbekistan'a mı gidiyorsun?
<laughs> Evet, Özbekistan'a
Hmm.
kardeş 5 saatte uçak yolculuğu zor be.
gideceğim.
Zor vallahi, aşırı olmuştum ha.
Aman darlan ruhum sıkı.
Şey olduk bir de. Ne diyorlar? Şey oluyorsun diyorlar ya çok uçunca.
Jetlag.
Ha, jetlag olduk ya. Saat zaman farkı da vardı.
Hı.
Bir geldik çok havalı yani, o jetlag neydi bilmiyorum işte. Serpil'le gidince gördük, yaşadık.
Hı. Evet, Nermin uçağa biniyorsun daha havalanmadan uyuyor.
İşte bir şey söyleyeyim mi? Jetlag olmak için bir sürü altyapımız da vardı. Kız Serpil, herkes bizi... Ay uçakta neler yaptın hatırlıyor musun Serpil? Serpil'le bizi sen tut, beni en arkaya kuyruğa at, bunu en başa at.
Aa. Türkiye'ye dönüşte yapmış.
Şimdi <laughs> girdik uçağa, bakıyor herkesin gözüne, kime gideceğim falan, gitti bir tane hostesin yanına.
Ben dedi uçamam dedi, tansiyonum yükselir dedi. Bak dedi şey olurum dedi, bayılıveririm. Çocuk bunu anladı, buna şey yaptı, acıdı böyle.
O Türktü Türktü.
Tamam dedi, ben dedi sizi halledeceğim. Kız bunu hiç tiye almadı.
Ay evet kız beni şey yapmadı. Ciddiye almadı.
Hani dedi ki tamam tamam geç oturun falan yaptı. Arkaya gel bak. Nermin yaptı. Öne geçeceğiz dedi. Çabuk gel dedi. Ayarladılar. Gittik. Gittik öne oturduk. Bir dakika.
Tamam tamam.
Ondan sonra öne oturduk. Affedersin biraz böyle tombiş bir abimiz.
Beyefendiyle yan yana oturdum.
He, aldı oradaki yastığı. <laughs> Dedi ki şunu buraya koyayım dedim. İki tane şişko zor tabii yani. Ortaya yastığı koydu Serpil, tamam mı? Böyle böyle şey yapıyor. Buradan dedi kalkmamız lazım. Nermin dedi, ben burada oturamam dedi.
Aman Amin. Nasıl 5 saat abiyle yolculuk yapayım ben?
Ben nasıl bir çözüm buldum? Yanda iki tane koltuk boş.
Evet.
Serpil şu an dur. Uçak ayağa kalkar kalkmaz orası boş, kimse gelmedi, hemen geçiyoruz.
Evet, abiyle yan yana gittik.
Ondan sonra bir kalktı böyle yaptı abiye. Ben yattım, ben buraya geçiyorum dedi.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yanında bir kadın oturuyorsa biraz böyle şey oturman lazım.
Ben de oturamam.
Hani edepli.
Adam oturmaz ama adam da yabancıydı.
Tamam. Buraya.
Niye yabancı edepsiz mi oturur yani?
Yok yani anlamadı bizi.
Ha,
Ondan sonra şimdi ne yaptık? Un, tereyağı ve
hı hı.
Şeker.
şekerle güzel bir iç harç yaptık.
Har.
Bak bak bak. Un gibi dağılıyor böyle değil mi Cennet?
Evet.
Çok enteresan ya. Böyle bir iç harç olur mu? Vay be.
Bizim şeye benziyor ama krambul hamurunu üstüne
Bir yaşıma daha girdim.
Crumble.
rendeliyoruz. Evet. Bu da şey dokusu da yulaf gibi.
Evet, rende.
Sonrasında rulo mu yapacağız Cennet?
Evet, sonrasında rulo yapacağız.
Yani Serpil'le çok maceralarımız var. Öldüm gül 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 uçakta. Cennet kalktı, bütün uçak buna bakıyor. Bütün uçak buna bakıyor.
Olabilir. <laughs> Biz de böyle.
Ben de bakardım diyorsun.
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim. Öyle dedin de Nermin. Şimdi ya hem o hem de bizi ayırmışlar.
Nermin arkada kalmaz dedi.
Bir de yani çok affedersiniz ama ben o abiyle yolculuk yapamazdım 5 saat.
Abi de üzüldü ama yanından kalkınca Serpil.
Böyle, böyle. Kat kat yapmamız lazım.
Ne yapayım?
Rulo değil de böyle şey gibi.
Kat kat yapacağız, anladım.
Kat, evet.
Kaldıra kaldıra.
Öyle. Bir de içerisinde çok boşluk bırakmamamız lazım.
Ha, sıkı.
Şu taraftan yuvarlayarak gelsen kollarını.
Aha, böyle.
Kaldıralım. Sen kaldır, ben geleyim. Heh.
Böyle.
Evet.
Böyle. Ya bir kez.
Rulo değil, kat kat döndürüyoruz dedi Cennet.
Şimdi böyle bunun arasına bir şekil
Hı.
Hmm.
vereceğiz. Her şeyi kısalım, kısalım, kısalım. Ve birazcık üzerine böyle bastırıyoruz.
Ha. Şöyle uzunlamasını alalım mı? Hı. Daha rahat hareket ederiz.
Aha, tamam. Şimdi biraz bastırmamız lazım. Çünkü bu kalkacak.
Hı. Ay ne güzel tarifler
Tamam.
Çok güzel bir hamur oldu ha.
öğreniyor.
Evet.
Vallahi.
Ve şimdi keseceğiz. Bununla değil şey var mı?
Bu ismini unuttum. <laughs>
Hı.
Ha anladım.
Evet.
Tamam.
Tamam şimdi.
Patates şeyimizle.
Ben üçgen şeklinde kesmeyi seviyorum.
Tamam aşkım.
O yüzden
Aa bizim şeye benzedi.
Hı.
üçgen keseceğim.
Tamam.
Nokul.
Aman aman aman.
Böyle.
Çok güzel oldu.
Böyle ve
Serpil, Kartepe'de teyze nasıl başladı bağırmaya? Aman diye.
<laughs> Sana koşarken öyle dedi. Aman aman aman.
Dedim ki şimdi inşallah Kartepe VT'lerini izlerken çok eğleneceğiz. Teyzemizin biri karşıdan bir beni gördü böyle yaptı. Aman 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 kim gelmiş dedi. Koşa koşa yanıma geldi. Kurban oldum. Aman çok güzel
Bunu da koyalım Cennet.
evet, bunu da koyacağız.
oldu.
Ha okey ben de.
Almayacağız.
Ağaca da benzedi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bizim içi şeyle nokulla da benzedi. Görüntüsü ilk bakışta değil mi?
Ben bir şey söyleyeyim mi? Çok tadını merak ettim Serpil şimdi. İçindeki bak malzemesiyle kıyır kıyır bir hamura benziyor açıkçası.
Güzel olacak ama. Hı hı. Cennet soğuk olması daha rahat olur değil mi? O arasına koyduğun yağ ve şekeri yoğurmak.
Ne? Yok yok yok. Sıcak olması lazım.
Ya.
Sıcak olması lazım, doğru.
Neyin?
Arasına hani tereyağı, un yaptın ya.
Evet. Etin fırın mı?
Onu soğuk koyduk.
Sırıcı. O soğuk olacak.
Ha, okey.
Fırın şey sıcak olması lazım.
Ben yok arasındaki yağdan
Arası
Üstüne bir şey sürecek
bahsettim.
yak soğuk.
miyiz Cennet?
Soğuk değil.
O da ısısında.
O ısısı evet.
Üstüne bir şey sürecek miyiz?
Evet. Yumurta sarısı biraz sütü.
Yumurtası var, birazcık da süt.
Bunu karıştıracağız.
O zaman şuradan bir kase.
Sonra üzerinden bunu biraz serpeceğiz. Daha güzel, şık bir durum. Yok yok, bu kadar değil.
Heh.
Küçücük lazım da. Tamam. Bu çok büyük de bu gibi var mı bir şey?
Onun içinde yapabilirsin.
Yo yo dert değil. Ona döktük bir şey olmaz. Yap sen.
Hı hı.
Bu kadarcık yeter.
Daha rahat hareket edersin. Yumurta sarısı.
Yumurta sarısını da şimdi alalım.
Kalan sütü ne yapacağız? Fazla mı olmuş?
Evet, fazla olmuş bu.
Çok az süt kullanıyoruz efendim. Şöyle çırptık. Orayı Serpil toplar. Sen şöyle gel yavrum.
Aa, dur ben alayım Cennetciğim. Dur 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 dur.
Yağlamak için buradan getirdim.
Fırçamız Serpil Hanımcığım. Hı. Gel.
Siz sürün, ben üzerini şey yapayım.
Tamam.
Daha güzel olsun.
Şöyle güzelce üzerine bu sütlü yumurta sarılı karışımdan sürüyoruz. 5'te 1 miydi?
Evet.
5'te 1 ayırdığımız kalan iç harcı üzerine döküyoruz.
Dur şuraya ben bir sileceğim.
Tamam.
Böyle bolca sürelim. Ha? 1'de 5 mi dedi?
Ben bir de beş dedim,
Evet öyle.
Ha, 1'de 5 olan malzememizi üstüne <laughs> döküyoruz.
evet. Beşte bir de aynı şeydi aslında.
Ama 1'de 5 hoş, kulağa daha hoş geldi. 1'de 5. Şöyle güzelce. Ama
Üzerine.
Ama buraya yumurta döküldü Nermin.
Çamaşır suyu beni bugün perişan etti.
Tamam bitti işte.
Herhalde bu migrenimden ötürü Serpil, yoksa biliyorsun.
Bence de sen şu an bir hassasiyetin var onda.
Şu ensem çekiliyor ya.
Bak. Bak 0 kilometre bez açtım. Şu onda da alacağım. Buraya çok yumurta döküldü.
0 kilometre.
Evet. Çamaşır suyunu sürdüm.
Tamam.
Çeyizinden çıkarmış.
Evet.
1'de 5. Tamam. Muhteşem. Harika ötesi.
<laughs> Bak kokmuyor artık.
Bunları da bitirelim. Her şeyi iyice serpeceğiz.
Yumurta kokacak.
Boş şey kalmasın.
Kaç derecede pişireceğiz yavrum?
180 derecede 15-20 dakika pişene kadar üzeri.
180 derecede dedi cennetim. 15-20 dakika kadar üzeri pembeleşene dek pişireceğiz. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım size iyi yolculuklar.
Aman şu tepsileri çözemedim.
Onlar sana trip atıyor annesi ha.
175.
180.
180. <laughs> Tamam. Şöyle alt üst bir ayarda pembeleşene dek pişiriyoruz. Neye devam ediyoruz?
Hamurlara bir gel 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 bak.
Olmuş mu?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Aman.
Nermin.
Güzelliğe bakar mısınız efendim? Çek bakayım Serpil.
Aşık oldum ben buna Nermin.
Çek bakayım Serpil.
Bakar mısın?
Altına o tam çıkaralım. Muhteşem ötesi.
Aşık oldum.
Kat kat yan tarafı o tırtıklı güzel bıçakla kestiğimiz için ve efendim şunu ha, keta.
Turta bu keta.
Birinci şifremiz keta efendim. Ne veriyoruz? Muhteşem doğal ürünlerimiz var. Üçlü bir izleyicimize gidecek. İlk şifremiz keta. Bilginiz olsun. Son şifre de yayında verilecek.
Evet.
Serpil ama kamerayı da kendine benzettin. <laughs> Detay kamerasını da.
Ne oldu ki?
Veriyorsun götür diyorsun, adam çekemiyor yemekten. Yazık.
Hüseyin abi de ben Hüseyin abi diyorum.
Titreyip duruyor adam gülmekten.
Halil abi de benden beter.
Halil abi de zaten dünden razı.
Sana da vereyim mi?
Ben sunuma çıkarayım aşkım.
Hı.
Sen yemeğe devam et.
Bir de şey kaynar su var mı?
Yanına sıcak çay al istersen. Yumuşak yumuşak iyi gider aşkım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
Çok güzel olmuş ama şekerini biraz acık abartaymışız.
Yok.
Böyle mi?
Hamurda şeker yok ki. İç harcında sadece şeker var.
Yo Serpil Hanım.
O yüzden öyle olması lazım.
Ha. Böyle olması gerekiyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hamurun dokusu da nefis.
Çok hoşuma gitti yalnız görüntüsü.
Yemin ederim ben de çok beğendim.
İç harcında şeker var diye hamuru eklemiyoruz
Ah sığmadı.
Ha?
aslında.
Bak sığmadı işte, gördün mü? Ha.
Al Serpil, yiyin siz bunu.
Hı. Sen de bak.
Ben de bakayım cennetle.
Bak bak. Hı. Siz de bakın. Gel. Gel gel.
Güzel olmuş.
Kızım biz bir lokma aldık, siz yarım yarım paylaşıyorsunuz. Ne bak?
Sizin mideniz ne kadar?
O da elini uzatıyor, bakar mısın?
Gel.
Bak.
Onun sizin mideniz ne kadar? Bu kadar. Sizinle de bölüşüldüm ama uzaksınız anne.
Olabilir.
Fena fena.
Aman bak.
Neden hep oradakileri dağıtıyor? Diğerlerinki can değil mi diyor.
İyi dedi, tamam bir dahakine söz size geleceğim.
O bir dahakineler gelmez.
Gelir gelir.
Neyse ben dağıtayım, kurban olayım. Sen bizi güzel güzel çek.
Hı.
Çek detaylı. Gel evladım al bakalım. Nermin ablaları olmazsa bu Serpil bunları aç bırakacak. Al oğlum. Al çocuğum.
Ya ben en yakın diye besliyorum.
Al.
Nermin Jimmy'ye verme, o en uzak.
Olsun.
<laughs>
Jimmy'nin yanına giderim ben. Kurban olurum. Al oğlum sen bırakamazsın onu, ben biliyorum.
Sen Jimmy'yi boş ver çocuğum.
Onlar benim çocuğum.
Hı.
Al annem. Ah saçları nasıl yapmış.
Hı, hı.
Bak pek de yakışıklı.
Kaynar su.
Aman.
Sen devam et ona <laughs> şey Cennet.
Aman benim makyözüm gelmiş.
Kaynar su.
Ona da vereyim. Ona da vereyim.
Hı.
Teşekkür ederim. Onu da vereyim.
Kız görüyor musun? Bak herkesi besledi.
Gel Zafer gel gel.
Zafer de gel.
Al Rabia, Faysal Bey. Artık hepinize verdim.
Ama herkesi besledi görüyor musun bak.
Bir taneden ya Serpil böyle işte. Herkese dağıtacağız.
Olsun, ben de Halil abiyle bölüştüm.
Tabii sen Halil abiyle bölüşürsün ki Halil abi seni hep güzel çeksin diye az değilsin.
Ama o aktüel yakın çekiyor Nermin. Yakın beni hep şişko çekiyor.
Bak 1, 2, 3, 4. 4'ü de beni çekiyor artık. Canımsınız arkadaşlar.
Ama aktüel beni zaten şişman çekiyor.
Evet efendim, masa en keyifli yeri aslında programımızın. Sevgilerin aslında burada çoğaldığını, hoş sohbetle birlikte ailenin en güzel anı aslında akşam masası, beş çayları, kahvaltılardır.
Evet. Ben de seviyorum.
Yani ben şu kısımda gerçekten inanılmaz bir huzur buluyorum ve keyif alıyorum. Cennet'im neler yaptık kuzucuğum?
Bu yeşil soğanlı tart. Turta.
Turta.
Turta. <laughs> Keta. Keta. Yani bir tatlı, evet.
Çok güzel, lezzetli bir tatlımız oldu.
Sonra patlıcan salata, köfte, kotlet diyorlar.
Patlıcan, kotlet.
Bir de sizin yaptığınız elmalı tart.
Ne güzel kabardı.
Kek, evet çok güzel olmuş.
Evet ve
İçine gitmiş ve çorba.
şöyle kaymak bağlamış. Şöyle kaymağını alalım şöyle.
Evet, bunu almamız lazım. Bu kavurmanın yüzünden olan şeyler. O yüzden.
Evet ya tabii bak. Aman ya Rabbim. Ellerine kollarına sağlık Cennet.
Teşekkürler.
Gerçekten muhteşem lezzetler hazırladın. Ve şöyle bir göz attım sosyal medyaya. Seni çok sevdiler bizim kıymetli izleyicilerimiz.
Teşekkür ederim.
Bu kadar küçük yaşta olmasına rağmen çok başarılı tarifler yaptı. Hayranlıkla izledik demişler. Var ol canım. O zaman ikinci şifremiz de cennet olsun efendim.
Teşekkür ederim.
İlkini vermiştik. İkinci şifremiz de cennet olsun.
Teşekkürler.
Şöyle kekimi yumuşaklığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Serpil yeni çıkardı. Yoksa çok rahat çıkar bu kalıptan. Bakın. Görüyor musunuz? Kalıp gibi. Bak Serpil muhteşem pişirmişiz. Bak.
Çok kabarmış, evet.
İşinin güzelliği hemen Cennet'e ikram edeyim. Cennet sen senin tarifleri biliyorsun. Bir tadına bak bakalım.
Evet.
Şefim olmuş mu? Doğru söyle.
<laughs>
Doğru söyle şefim. <laughs> Yandı.
Bayağı iyi. Yandım, sıcak.
<laughs> Yandı. Ay kurban olurum. Ay.
Çok iyi.
Beğendin mi?
Tarçını severim o yüzden.
Tarifini sana verebilirim. Ben de senin tariflerini yapacağım zaten.
Olur.
Anlaştık.
Alırım. <laughs>
Muhteşemsin. <laughs> Canımsın. Ben köfteye bakacaktım. Hemen şuradan bir köftenin tadına bakayım. Çünkü hamurunu çok yumuşak tutmuş. Bak üstünü kapatarak pişirdik ya, ne güzel pişmiş içine çeke çeke. Hemen ben de köftenin yorumunu yapayım.
Çok yumuşak olması lazım. Nasıl?
Muhteşem.
İyi değil mi? Ben de seviyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yanında şey.
Hamburger ekmeği alacaksınız çocuklara.
Evet.
Zemine böyle güzel sos, turşu, acı biber, üstüne hamburger, salatalık, kıvırcık.
Hamburger. Çok güzel oluyor, evet. Biz de şey de yapıyoruz bunu. Patates, köy patatesi yapmıştım ya. Aynı öyle yapabiliriz.
Çok başarılı.
Makarnalı şeyli yanında.
Damakta bırakılan lezzeti de çok güzel. Şimdi sen onu böyle böyle döverek yoğurdun ya.
Evet.
O bütün içini özleştirmiş, birleştirmiş yani.
Birleştirdi. Aha.
Onu yerken bütün damağımda, dilimde böyle hissettim. Harika. Vallahi kocaman bir alkış reji. Gerçekten hak etti.
Teşekkürler.
Cennet'in Instagram hesabını soruyorsunuz. Çok mesaj gelmiş. Cennet söyler misin?
Cennet Cookie. Cennet Cookie ama şey cennet, Türkçe cennet olarak C harfi Cennet Cookie.
Cennet Cookie. Hı hı. Cookie diye yazarsanız çıkacaktır efendim. Bizim de sosyal medyalarımıza bakarsanız zaten etiketli Nermin'in Enfes Mutfağı'nda da kendisini görebilirsiniz. Çok keyif aldık efendim. Çok teşekkür ederiz.
Ben de size teşekkür ederim.
Şimdi buradan sınava gideceksin. Başarılar diliyoruz.
Koşacağım.
Allah yardımcın olsun.
<laughs> Teşekkürler.
Çünkü bak gerçekten bu güzellikte çalışırsanız her şeyi kazanırsınız. Yayına geldi. Yayından çıkacak, sınava koşacağım diyor. İstanbul trafiğinde. Yakın mı buraya?
Yo, avcılar.
Allah yardımcın olsun.
<laughs> Başka öbür ucu.
Olsun, metrobüste 2 dakikada uçuveririz.
Evet, gelirim.
Uçuveririz 2 dakikada. Yani efendim dediğim gibi başarı başarıyı getirir. Evde bir köşeye çekilip oturabilir. Sadece okulunu da okuyabilir ama burada kadının gücünü görüyoruz aslında. Tamam, çok küçük, çok genç bir arkadaşımız ama elinden geldiğince hem bu tarafa hem oraya yetişmeye çalışıyor.
Yetişmeye çalışıyorum.
Bravo diyorum.